Hello! Son on güne girdik. on gün içinde sana söyleyeceğim şeyler en yukarıya çıkmanı sağlayabilir. Ne kadar yukarıyı mı? Nereden bileyim oğlum? Videomuz
Başlıyor, başlıyor.
Evet sevgili kankiler selamlar. Hocam son on günde de net artırılır mı diyenler tabii ki artırılır oğlum. Yani boşuna söylemiyoruz. Burada mesleki tecrübelerimiz var. Her yıl biz bu sınava öğrenci uğurluyoruz. Ve son on günde de yapılacak bazı şeyler var. Hocam bizi yoksa oyuna mı getiriyorsunuz demeyin.
Ayından mı geldim?
Şimdi söyleyeceklerim birbirine yakın düzeyde bilgi sahibi olan kişilerden ilgisi, motivasyonu, enerjisi yüksek olanların diğerine göre şöyle sekiz on net kadar daha fazla yapabildiğini bile gösteriyor. Bu videonun devamını kimler izleyecek biliyor musunuz? Başarmak, fark yaratmak ve bunu herkese göstermek isteyenler. Geri kalanlar ne yapacak biliyor musunuz?
İki orta bir sade, haydi bana müsaade.
Evet abi, ilk yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Duymadığınız bir şey değil. Öncelikle ben L G S'yi kazanabilirim. Ben bu sınavdan daha büyüğüm. O benden daha küçük özgüvenle bir kere sahip olmanız lazım. Yani bunu zaten her yerde yapıyorsunuz. Bu sınavı da böyle kabusa dönüştürmeyin. Bu bizim gözümüzde canavar değil. Ona alt edebileceğimiz bir sınav. Dolayısıyla biz ona alt edeceğiz. Biz onu yeneceğiz. Biz onu mahvedeceğiz. Bu konuda bir kere hemfikir olalım. Eğer bunu yaptıysak ikinci adımda neler yapacağımız var. Şimdi öncelikle her gün en az bir tane genel deneme çözmenizi istiyoruz. Mümkünse L G S gününde L G S saatinde olacak bu genel denemeler. Genel deneme işini hallettikten sonra işimiz artık daha kolay. Çünkü ilk büyük yükü üzerimizden atmış oluyoruz. Şimdi bu genel denemede biz yanlışlarımızı niçin yaptık? Bakın kaç tane yanlış yaptık değil. Dolayısıyla kendini bir yere kadar taşımış olanlar her girdiği denemeden sonra ya çok iyi bir sevinç ya da çok büyük bir hüzün yaşıyorlar. Bizim buna vaktimiz yok çünkü ertesi gün yine deneme var ve önümüzde de aslına bakarsanız çok bir gün kalmadı. Dolayısıyla ben öyle ağlamayı, sızlamayı veya çok sevinmeyi geride bırakacağım. Benim yapmam gereken o günkü denemede yanlışlarımı niçin yaptım, hangi ünitelerden kaçırdım ve bu yanlışlarımın işte sebebi benden mi kaynaklanıyordu, bir başka şeyden mi? Eğer benden kaynaklanıyorsa o zaman ne yapacağım? Oturacağım, ben o gün onlardan mutlaka birer soru çözümü yapacağım. Bu soru çözümleri ne kadar olmalı? İşte ders başı eksiğinize göre, ihtiyaç hissettiğinize göre yirmi otuz tane olabilir o ünite başında. Bunları yaptıktan sonra ben yanlışlarımı öğrendim ve yanlışlarımdan hareketle soru çözümü yaptığımı kenara koyarsınız ve bu sizi mutlu eder. Sevgili gençler, genel denemeleriniz istediğiniz yayınlardan da olabilir. Ben öğrencilerimin çıkmış L G S'leri ve bunun haricinde de örnek soruları çözmelerini istiyorum. Özellikle beş yılın örnek soruları, son beş yılın. Bunları da işte dediğim gibi denemeleri çözdünüz. Çıkmış L G S'leri çözmediyseniz bunlardan çözeceksiniz. Soru çözümü yapmanız gerekiyor. Soru kaçırdınız. Örnek sorulardan da bunları eritebilirsiniz. Hocam işte ben onlardan yapmıştım. Nereden? Soru bankalarından yapabilirsin. Orada herhangi bir problem yok. Şimdi gençler sabah kalktınız. L G S saatinde masa başına oturdunuz. Her gün denemenizi çözdünüz. Bitti. Analizlerinizi yaptınız. Bitti. Sonra soru çözümleri yaptınız. Artık sizler bu noktada güne dair en büyük ödevinizi yapmışsınızdır. Peki hocam benim biraz daha fazlasına yapmaya ihtiyacım var. Çünkü benim gözüm çok yükseklerde. Ne yapabilirim diyen arkadaşlar da artık böyle birazcık branş denemelerine de göz kırpabilirler. Ne yapacaksınız? Asla yükselmiyor, yapamıyorum, olmuyor dediğiniz dersler varsa onlardan da branş denemeleri çözeceksiniz. Özellikle sözel derslerde takıldığınız büyük dersler varsa bunları da sabah erkenden kalktığınız zaman yaparsanız sizler için çok daha faydalı, çok daha mantıklı olur.
Benden söylemesi. Evet sevgili gençler, L G S bir gün kala ne yapayım, bayramda bu durumu nasıl geçireyim falan, bunların hepsiyle alakalı eğer ihtiyacınız varsa mutlaka bunlarla ilgili yeni videoları yorumlarda isteyin. Siz isterseniz eğer bunların size gelme ihtimali biraz daha artar. Dolayısıyla ben size şu an kalan günlerde ne yapmanız gerektiğini bu şekilde iletmiş oldum. Ha hocam bunlar çok sihirli şeyler miydi? Değildi ama şunu bir kere bilmenizi isterim. Sizler oyunun tam ortasındasınız. Yani etrafınızda bir savaş var. O savaşın tam ortasındasınız. Ne yapacağınızı göremiyor, hissedemiyor olabilirsiniz. Halbuki oraya çok uzaktan bakabilseniz taktik verebilirsiniz. Şunu yap, böyle yap, şöyle et vesaire diye. Dolayısıyla kendimize birazcık da uzaktan bakmayı bilmeliyiz. Unutmayın. Bazen insan karanlıkta olduğunu düşünür. Böyle gömüldüğünü zanneder. Halbuki sen ekilmişsindir çok daha fazla, çok daha güzel, çok daha gür bir şekilde filizlenebilmek için. Bunun farkında ol. Kalan zamanları bu noktada iyi değerlendir. Moralini yüksek tut. Çünkü buna çok ihtiyacımız var. En başında söylediğim gibi tekrar söylüyorum. İki birbirine benzer bilgi düzeyine sahip öğrencilerden moralini, enerjisini yüksek tutanlar diğerine göre daha fazla net yapabilirler. Çünkü cesaret çok daha büyük adımlar atmanızı sağlar. Gölgelerin üzerinize geldiği en zor zamanlarda güneşin doğuşuna bir kez daha şahit olmak için mücadele etmek durumundasınız. Siz mücadele edin çünkü ben arkanızda dimdik sınava kadar yürüyeceğim ve daha iyi şeyler yapmanız için elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Hadi bakalım, fazla boş yapmayalım. Artık oturma, mücadele etme, ders çalışma zamanı. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bye.